Sabah her hafta sonu uyandığım saatten daha erken uyanmıştım. Normalde alarmı bile aldırış etmem. Ancak belki de gece tedirgin olduğumdandı. Gece kız arkadaşım ve arkadaşıyla mesajlaşırken attıkları ses kayıtları sanki sansürlenmiş gibiydi. Bir şekilde sesleri boğuk geliyor ve anlaşılmıyordu. Bundan dolayı biraz korkmuştum. Ardından uyumaya çalıştım. Sabah bir sesle uyandım. Çok yüksek ve tiz bir sesti sanırım. Biri çığlık atmış gibi olmuştu. Kız arkadaşım uyanmış mı diye kontrol ediyordum. Sonra saatin alarmı çalmaya başladı. Saate alarm kurmam. Çünkü telefona alarm kurmak çok daha mantıklı. Alarmı kapadım. Kız arkadaşım uyanana kadar hazırlandım. Arkadaşında kaldığı için onların evine gidecektim. Annem dayımla beraber gittikten sonra babam da evden çıktı. Sonrasında kız arkadaşım uyanmış aradı. Kahvaltı etmesi için bize gel dedim. Kabul etti. Evime daha önce gelmemişti. Evimi tarif ettim. 10-15 dakika sonra gelmişti. O gelene kadar ben de kahvaltı hazırlamıştım. Sonra birlikte kahvaltı ettik. Yerin kirlendiğini fark ettim. Sonra elektrikli süpürgeyi almak için odaya gitmiştim. Süpürgeyi alıp mutfağa geçtim. Süpürgeyle işimiz bitince odaya tekrar götürdüm. Kız arkadaşım da odaya girmişti. Sonra gözüme ona daha önce anlattığım ahşap üzerinde tuhaf şeytan ve boğa simgeleri olan dolap çarptı. Aslında dolabı anlattığım zaman merak etmişti. Ama karşısına geçip resmini çekme cesaretini bulamamıştım. Dolabı işaret ederek sana anlattığım dolap bu dedim ve dolabın tam önüne gelmiştik. Süpürgeyi bıraktım. Gözüyle simgeleri sayıyordu. Yüzüme biraz ürkmüş gibi baktı ve sonra dolabın üzerindeki şeytan figürlerinden birine dokundu. Arkamızdaki duvara yaslı duran bir dikiş makinesi vardı. Ve onun çaprazında üzerinde parfüm falan olan bir konsol vardı. Kız arkadaşım figüre dokunduğu anda dikiş makinesinin üzerindeki kıyafetler ve parfüm şişeleri yere düştü. Fazlasıyla korkmuştuk. O sırada birden kapıya koştuk ve kapı açılmakta zorlandı. Lütfen çıkalım evden dedim. Boş ver dedi. Sonra benim odama geçip biraz uzandık. Aklımda hala nasıl yere düştüğü vardı. Kız arkadaşımla öpüşürken sanki aslında o kız arkadaşım değilmiş gibi oldu.
Aşırı kötü hissettim ve yataktan kalkmak istemedim. Mutfağı toparlamak için gittik. Bu sırada evden çıkmaya karar verdik. Ama kız arkadaşımdan da korkuyordum. Nedenini bilmiyordum ama bir şekilde korkunç gelmişti. Dışarı çıktık, arkadaşımızın evine gitmeye karar verdik. Vardığımızdaysa anlatırken bir şekilde sanki susmam lazım gibi hissettim ve kısa kestim. Günümün devamıysa normal geçti. Ancak hala ürküyorum. Sanki oturduğum koltuktan birden biri çekecek gibi hissediyorum.